Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün annemle Kinder Joy açacağız. Sıra sende anne.
Hadi bakalım başlayalım. İçinden neler çıkacak?
İki tane yumurta. Ya, diğer yumurtasını diğer gün kullanmıştım. Şimdi sürpriz yumurtalarımızı açalım. Ve bunun içinden hangi oyuncak çıkacak bakalım. Burada çikolatası var. Çatlatalım. Bakın. Bir hayvan çıktı. Ne çıkmış? Acaba bu nedir? Bir bakalım. Bir. Evet. Bu bir aslan. Bakın.
Evet, hadi yapalım bakalım.
Hemen birleştirelim.
Parçalarını kaybetme. Anlat bize bakalım yaparken.
Böyle.
Kolay mı? Kolay mı yapması?
Galiba kolay. Ama bazen de kolay değil. Diyeyim size. Size. 10. Ya siz
Masanın üstünde yap. İyice bak bakayım parçalarına. Evet.
takamadım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim ki gene bozuldu. Dur. Evet, bacaklarını birleştirdik ve ne sürpriz var bakın.
Biraz yavaş. Ağzını oynatıyor.
Yani bu normalde bir dişi aslan. Biliyorsunuz ki ormanın kralı. Şimdi diğer sürpriz yumurtamızı açalım. Ve şöyle de çattı.
Çikolataları bunun içine koy.
Koyabiliriz.
Şimdi yumurtayı açalım. Bir şey çıktı bu arada.
Aynısı mı çıktı?
Bilmiyorum. Galiba.
Hayır, aynısı değil.
Aynısı değilmiş. Bakalım sizle. Ne? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, kasanın üstünü örttün.
Ve dur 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 dur. Buraya bir sticker var. Şuraya. Şimdi bir şey değilmiş. Bir kasamız var. Buraya da anahtar koyuyoruz. Ve buraya ya kasım
Tamam, yaptıklarını koy böyle.
bizim
Evet, bunlar çıktı.
ve çikolatalarımız. Ve çikolatalarımız çıktı.
Ve çikolataları afiyetle yiyeceksin tabii.
Bay bay.